bin dokuz yüz yetmişli yılların sonunda Milliyet Gazetesi'nde o zaman meşhur yazarlarından Burhan Felek'in bir yazısını okumuştum. Sovyetler Birliği'nin bir elçiliğinde bir top şeye katılmış, resepsiyona katılmış. Orada bir Azeri yanına, Azerbaycanlı bir Türk yanına yana, yanaşmış, demiş ki bizim sizinle tek irtibatımız radyo. Çünkü iki ayrı bloktayız o dönem. Ama sizin radyonuz öyle bir dil konuşuyor ki biz hiçbir şey anlamıyoruz. Neden böyle yapıyorsunuz diye sordu diyor. Ben o zaman bu dil inkılabının ne kadar bir facia olduğunu bir kere daha idrak ettim diye yazmıştı. Bu yetmişli yıllardan bir hatıram. Sonra bundan on yıl kadar evvel bir sempozyum için Kazan'da Devlet Üniversitesi'nde bulunduğum sırada bir hocanın masasının üzerinde kitabı adını okudum, dikkatimi çekti. Edebi Tenkit. Bu kitap bizde de yazılsa, yani Tatarca kitap, bizde de yazılsa edebi tenkitti. Ama biz bu iki kelimeyi de değiştirdik dil inkılabıyla. Yazınsal eleştiri oldu. Bu edebi tenkit bütün Türk dünyasında bilinen kelimelerdi. Ama yazınsal eleştiriyi biz bile tam <laughs> hazmedemedik, öğrenemedik. Bütün Türk dünyası için yabancı bir dil haline geldi. Onun üzerine bu konuyu ilk fırsatta bir ele almak gerektiğini düşünüyordum. Bu vesileyle, Türkçe Şurası vesileyle, vesilesiyle bunu sizlerle paylaşmak istedim. Bugünkü konum bu. Dil inkılabının tarihi arka planını bilmeden e, anlamak mümkün değil dil inkılabını. Diğer inkılapları da anlamak için tarihi arka planı biraz hatırlatmak lazım. Hepinizin bildiği. Osmanlı devrinde on altıncı asırda bir üstünlük kompleksi oluştu. Yani dünyanın en üstün e, devleti, en üstün dinine mensup insanları olarak kendini görüyorlardı ve bu psikolojiyle hareket ediyorlardı ve Batı'yı da küçümsüyorlardı bizim aydınlarımız o zaman. Sonra askeri mağlubiyetler, siyasi sınırlarda gerilemeler yavaş yavaş bu psikolojiyi sarstı ve zamanla tam tersi bir psikoloji oluştu. Aşağılık kompleksi oluştu. Avrupa'nın her şeyi üstündür şeklinde. Bu yavaş yavaş oluştu. Lale devrinde bunun ilk izlerini görüyoruz. Ve Vezir-i Azam Damat İbrahim Paşa elçi olarak gönderdiği yirmi sekiz Mehmet Çelebi'ye talimat verdi yazılı olarak. Diyor ki Fransa'nın vesayeti umran bir marifine dahi layıkıyla kesbi ıttila ederek kabili tatbik olanların takriri diyor.
Yani orada bizim işimize yarayacak şeyleri rapor halinde gönder, biz de yapalım diyor. Üçüncü Selim devrinde Batı ile temaslar arttı daimi elçilikler vasıtasıyla. Paris'e gönderilen İshak Bey Fransa kralından reform için görüş sordu. Mektuplar teati edildi. Ve bu şekilde yavaş yavaş Batı'yı tanıyan aydınlar, Osmanlı seçkinleri fikirlerini değiştirmeye başladılar. Ve bu kitaplara da yansıdı. Mustafa Sami Efendi'nin bir Avrupa Risalesi diye kitabı var. Orada Avrupa kültürü her yönüyle mutlak üstün bir kültür olarak tarif ediliyor. İkinci Mahmut devrinde bildiğiniz gibi kıyafet inkılabı yapıldı. Padişahın resmi duvara asıldı ve başka reformlar yapıldı. Askeri tıbbiye, şey, tıbbiye açıldı. Fransızca eğitim veren Fransa'dan öğretmenler getirildi. E, Ziya Gökalp'in şiirini biliyorsunuz. Diyar-ı küfrü gezdim, beldeler, kâşhaneler gördüm, dolaştım mülkü İslam'ı, bütün viraneler gördüm diye o devrin psikolojisini yansıtıyor. Başka aydınlarda da bu görüşü gö- görüyoruz. Bir tanesi mesela diyor ki Avrupa'nın kaldırımlarında dolaşmak bile mahzı hayırdır diyor. Yani başka bir şey <laughs> yapmasan bile en azından orada dolaş, bir şey istifade edersin. Cemil Meriç'in çok güzel bu psikolojileri karşılaştıran e, satırları var ama vaktimiz müsaade etmez. Onu tebliğ yayınlanınca okursunuz. Hatır biliyorsunuz zaten. Auguste Comte Avrupa'da pozitivizm diye bir fikri sistematize etti ve artık dinin modasının geçtiğini, ilmin onun yerine geçtiğini düşündü ama gene bunu dini tariflerle <laughs> yazdı kitabını. Pozitivizmin ilmihali diye bir kitap yazdı. Yani dini terimlerle ve kendi pozitivist sistemine insanlık dini adını verdi. İnsanlık dini diye yeni bir dini yayacağız bundan sonra dedi. Ve bunu dünyada yaymak için her tarafa mektuplar gönderdi. Bizim Mustafa Reşit Paşa'ya, Tanzimat'ın e, tanınmış siması, ona da mektuplar gönderdiğini biliyoruz. Dinine davet ediyor, tebliğ ediyor dini. Sonra Avrupa'dan Darwinizm işte ve başka akımlar, yeni moda oradan çıkan, bilimin ön plana çıktığı görüşler yavaş yavaş Osmanlı'da, Osmanlı aydınlarında hakim olmaya başladı. on dokuzuncu asırda devletin resmi ideolojisi diyelim İslami bir ideolojiydi. İkinci Abdülhamid'in İslamcılık siyaseti bilhassa dış politikada ne kadar mühimdir.
Biliniyor. Fakat o devirde açılan mekteplerde artık Batı zihniyetinde insanlar yetişmeye başladı. Niyazi Berkes buna işaret ederek diyor ki, Abdülhamit dönemi mekteplerinde yetişenleri tarif ediyor. Dinden, şeriattan, gelenekten, maneviyattan o denli çok söz edilen bir dönemde karanlık fikir ve inançlara isyan eden bir kuşak yetişiyordu diyor. Bu kuşağın başlıca özelliği de inançları inkar ve materyalizmdi diyor. İşte bunlar daha sonraki Cumhuriyet inkılaplarını yapanların e, zihniyetini oluşturdu. Bu dönemde bir yüksekokul öğrencisinin namaz kılması artık diyor şaşkınlıkla karşılanmaktaydı diyor. Veya bin dokuz yüz on beş on altı yılında Darülmuallim'de, yani öğretmen mektebinde öğrenciler arasında bir anket yapılmış. doksan öğrenciden seksen dokuzu dinle alakaları olmadığını veya dine ancak reform yapılması halinde olumlu yaklaşacaklarını bildirmişler. Ne kadar kısa bir dönemde ne kadar köklü bir değişiklik. Jön Türk subayları içerisinde konyak içip domuz eti yemek bir ilerilik işareti olarak görülmeye başlanmış. Bernard Lewis bunu işaret ediyor. İkinci Meşrutiyet'te meclis başkanı seçilen pozitivizmin önemli isimlerinden Ahmet Rıza Bey, milletvekilleri Kur'an üzerine yemin ediyorlar. Kur'an'ı getiriyorlar. Ben pozitivistim diyorlar. Bu benim kitabım değil ki. Bunu kaldırın. Bu şekilde bir zihniyet değişikliği. Emil Durkheim'ın Üç Hal Kanunu Türkiye'de de tanıtılmaya başlanıyor. Yani artık din devri geçti, bilim devri ortaya çıktı diyor. Ziya Gökalp'in yazılarında da bunun tesirlerini görüyoruz. Bu şekilde bir garpçılık cereyanı ortaya çıktı. İçtihat dergisi bunun sözcülerinden Doktor Abdullah Cevdet'in çıkardığı. Orada Kılıçzade Hakkı, Celal Nuri gibi isimler yazdıkları makalelerle materyalizm, pozitivizm, Darwinizm, Freudizm gibi fikirleri yaymaya başladılar. bin dokuz yüz on ikide Kılıçzade Hakkı bir reform programı yayınladı. Birkaç maddesini okuyacağım. Fes'in yerine yeni bir başlık alınması, kadınlara hakları verilmesi, buna din makamlarının karışmaması, tekke ve zaviyelerin kapatılması, medreselerin kapatılması, batı tarzı eğitim müesseselerinin kurulması, geleneksel alışkanlıkların terk edilmesi, yeni bir ahlak telakkisi, yani laik bir ahlak telakkisi oluşturulması ve de dilde reform yapılması isteniyor. bin dokuz yüz on ikide program. İşte bu program Atatürk inkılapları ile hayata geçmiş oldu. İşte Atatürk inkılaplarının fikri temelini bu gelişmeler hazırladı. Bütün inkılapların hedefi İslam medeniyeti dairesinden çıkıp Batı medeniyeti dairesine girmekti.
Din bunun önünde engel olarak görüldü. Dahiliye Vekili Şükrü Kaya'nın bin dokuz yüz otuz dörtte yaptığı bir meclis konuşmasında söylediği sözler bunu resmi bir ağızdan çok net ifade ediyor. Dinler işlerini bitirmiş, vazifeleri tükenmiş, yeniden uzviyet ve hayatiyet bulamayan müesseselerdir diyor. Ondan sonra ne yapacağız diye kimisi Kemalizm milli din diyor, e, Ruşeni diye bir e, milletvekili diyor, din yok milliyet var falan. Yeni arayışlar devreye giriyor. Evet, Latin alfabesi de bu maksatla kabul edildi. İsmet İnönü hatıralarında diyor ki harf inkılabı bir okuma yazma kolaylığına bağlanamaz. Harf inkılabının bizde tesiri ve büyük faydası kültür değişmesini kolaylaştırmasıdır. İster istemez Arap kültüründen koptuk diyor. Arap dediği toptan İslam kültürü. Evet. İşte bu kolaylık lafı herkes çok düşün, basitçe düşünür. Bugün Japonya dünyanın en fazla okur yazar olan ülkelerinden biri. yirmi bin sembolle onların, yani alfabesi yok. Çin yazısı, Japon yazısı, semboller yazısı. Dolayısıyla bu okuma yazma kolaylığı filan dediği gibi şeyin İsmet Paşa'nın bir bahaneydi. Evet, işte ondan sonra bildiğiniz gibi hukuk inkılabı e, yapıldı. Diğer inkılaplar, Türk milletinin ruhunun ifadesi olan Türk musikisi yasaklandı. Radyodan da yayını bir dönem kaldırıldı. Eğitimi yasaklandı. elli sene sonra bin dokuz yüz yetmiş altıda devlet Türk musikisini tekrar Türkiye'de e, eğitimine başlayabildi. yetmiş altıya kadar yasaktı. Birinci Tarih Kongresi işte bu atmosferde, bu fikirler etrafında toplandı. Atatürk'ün yakın çevresinden Afet İnan, Tarih Kurumu'nun as başkanı, yani başkan yardımcısı bir tarih tezi ortaya attı. Devletin resmi tarih tezi olarak Türklerin Hint-Avrupa kavimlerinin kavimlerinden olduğunu ortaya attı. Yani Avrupa'da işte Türkler sarı ırktan barbar bir kavimdir diyorlardı. Ona karşı hayır biz de sizdeniz görüşü ortaya atıldı. Daha sonra İsmail Hami Danişment Türk ve Hint Avrupalıların Menşe Birliği diye bir kitap yazdı. Dil İnkılabı da aynı maksatla yapıldı. Türkiye'nin, Türk, Türkçenin Hint-Avrupa dilleriyle aynı kökten geldiği iddia edildi oradaki tebliğlerde. Arapçadan dilimize giren kelimeler yerine Avrupa dillerinden kelimeler, e, bunların Türkçe olduğu iddiasıyla üstelik dilimize alındı. Müdür yerine direktör dendi. Maarif Vekaletinin adı değiştirildi, Kültür Bakanlığı yapıldı. Türk Tarih Kurumu, Dil Kurumu dergilerinin kitap dergilerin adı Bülletin, yani Fransızcadan aktarma Belleten oldu.
Müdür işte direktör söyledim. Mesela beş Haziran bin dokuz yüz otuz beş tarihli meşhur İzmir'in Yeni Asır gazetesi vardır. Çok eski tarihi gazete. Orada bir haber var. Kamutay'da Kültür Bakanlığı'nda Ar Genel Direktörlüğü kurulması kanunu çıktı diyor. Ar Genel Direktörlüğü. Tamamen yani Latinceden, Fransızcadan aktarılan kelimelerle e, Türkçenin yerine yeni bir dil icat edildi. Dil inkılabının yürütüldüğü yıllarda yaşayan ve daha sonra da bildiğiniz gibi kırklı yılların sonunda C H P hükümetinde Milli Eğitim Bakanlığı yapan Türk Dili Profesörü Tahsin Banguoğlu bu konuda şunları yazıyor. Bu dil hareketinin Türkçülerde gördüğümüz şekilde umdeleri yoktu. O yabancı kelimelere karşı bir umumi taarruz emriydi ki en kısa zamanda yazı dili lügatimizin en azından bir yarısını boşaltmayı gerektiriyordu. Bu boşluk nereden ve nasıl doldurulacaktı? Bunun bir planı yoktu. Gerçekte Osmanlıca adı verilen Arapça ve Farsça kelimelere karşı kesin bir savaş açılmıştı. Ancak bu bizim milliyet tarifimize uygun bir Türkçeleşme değildi. Dilimiz bu sefer başka türlü ve karmaşık bir yabancılaşmaya açılmış oluyordu. Pek çok kelimenin Arapçası yerine Fransızcası rahatça kabul ediliyordu. Ameli yerine pratik, asri yerine modern, iktisat yerine ekonomi, böyle gidiyor. Bunlar çünkü bizim yakın akraba dillerdi diyor. Türkçe'de Türk, Hint Avrupa dillerinden olunca filan. Bu şekilde ekolden okul yapıldı. Üniverselden evrensel, imajdan imge, komanddan komut ve Yunanca hegemon'dan diyor egemen, Fransızca komünden kamun, nahiye yerine o zaman kullanılıyor. Bu şekilde bir sürü misaller veriyor. Yani Batı kelimeleri, Yunanca, Latince kelimeler Türkçe diye Türkçe'ye sokuldu. Şimdi bu hadiseden Türk dünyası bakımından ne gibi neticeler çıktı? Bunun üzerine de biraz durmak lazım. Türk dilinin edebiyatının en büyük şahsiyetlerinden Alişir Nevai, Ferhad-ı Şirin Mesnevisinde diyor ki, e, hiç ordum olmadığı halde Çin sınırından Horasan'a, Şiraz ve Tebriz'e kadar bütün Türk ve Türkmen illerini yalnızca divanımı göndermek suretiyle fethettim. Yani her yerde insanlar onu okuyor ve anlıyorlar o şekilde. yirminci asra kadar Türk Edebiyatı'nın Nevai, Fuzuli gibi isimler bütün Türk dünyasının ortak değerleri olarak okunuyor ve anlaşılıyordu. on dokuzuncu yüzyılda ünlü Türkolog ve seyyah Vambery, Türk dilinin yayılma alanının genişliğini yaptığı gezi sırasında görmüş ve Balkanlardan Mançurya'ya kadar yolculuk yapacak bir kişinin Türk dilini bilmesi durumunda bu yolculuğunu çok kolay biçimde yapabileceğini, çünkü bu coğrafyada en geçerli dilin Türk dili olduğunu söylemişti.
on dokuzuncu asırda Kırımlı fikir adamı İsmail Gaspıralı dilde, fikirde, işte, işte birlik prensibini ortaya attı. Bu fikrini hayata geçirmek için Tercüman Gazetesi'ni yayımladı. Ve gazete Türk dünyasının her yerinde okunuyor ve anlaşılıyordu. Bunun için e, İstanbul şivesine ağırlık veren, biraz lehçeleri yakınlaştıran bir dil yaymaya çalıştı. Bizde Sırat-ı Müstakim, Azerbaycan'da Molla Nasreddin gibi dergiler de aynı anlayışla çıkmaya başladılar ve burada işte Gaspıralı İsmail, Yusuf e, Akçura, Ziya Gökalp, Ahmet Ağaoğlu, Üzeyir Hacıbeyli gibi isimlerin makaleleri bu maksada hizmet etti. <clears throat> Maalesef ikaz geldi, biraz hızlı gideceğim. Makaleyi çıktığı zaman okuyacaksınız inşallah. Evet. Rusya alfabe değişikliğiyle e, bir darbe vurdu. E, eskiden Arap alfabesiyle Uygur bölgesinden ta Balkanlara kadar herkes yazıyı e, okurdu ve işte dediğim gibi diller birbirine yakın olduğu için lehçeler e, iyi kötü anlarlardı yüzde yetmiş seksen. Fakat bu alfabeler birkaç defa değiştirildi. E, bu birlik koptu. Rusya'nın yapma, bu darbeye vurmasından sonra bizde de dil inkılabıyla ikinci bir darbe vuruldu bu ortak anlaşma zeminine. Ee, bin dokuz yüz yirmi altıda bu tartışıldı. Bir anket yapıldı. Ziya Gökalp, e, daha sonra işte Bahtiyar Vahapzade, bizim Zeki Velidi Togan bu alfabenin farklı telaffuzları ortadan kaldırdığını, bir kelime işte bizim Türkiye'den örnek verirsek Aydınlı celdum cittum, şey Karadenizli celdum cittum der, Aydınlı Denizlili başka der ama bunun yazılısı aynıdır. Dolayısıyla müşterek bir şey metin üzerinde telaffuz farklılıklarını ortadan kaldırır Arapça, Arap alfabesi diye Latin alfabesine karşı çıkmışlardı ama sonra tabii bu gerçekleşti. Dil inkılabından sonra atılan kelimelerin yerine Türk dünyasında hiç bilmeyen, bilinmeyen yeni kelimeler ortaya atıldı. Bunları birkaç belki örnek vereceğim. Bir listesini tahtaya, ekrana düşürmek istiyorum. Daha geniş. Uzun bir liste, yüzlerce örnek verilebilir. Ben bazı hepinizin bildiği kelime görünüyor mu hocam?
Siz, siz buyurun, ben açarım.
Evet. Mesela Bahtiyar. Bütün telaffuzlar çok az değişebiliyor. Azerbaycan Bahtiyar diyor, Kazak Bahtı diyor, Özbek Bahtiyar, Tatar Bahitli, Bahtiyar diyor Türkmen, Uygur da Bahtiyar diyor. Şimdi biz buna mutlu dediğimiz zaman, mutlu kelimesi doğrudur, yanlıştır, o ayrı. Ama bütün Türk dünyasından apayrı bir e, dile geçmiş oluyoruz. Cevap kelimesi. Bütün Bu saydığım işte dil lehçelerde hepsinde aynı. Azerbaycan cevap diyor, Kazak cevap diyor. Ötekiler de aynı cevap diyor. Ama biz yanıt deyince iş değişiyor. Aynı şekilde işte cihan yerine hepsi cihan diyorlar. Biz acun diye bir şey çıktı o zaman. Siyasal Türk bizim inkılap tarihi derslerinde Acun siyasası diye Hikmet Bayur'un bir kitabını okuturdu bazı üniversiteler. Acun siyasası diye, dünya siyaseti filan. İşte edebi kelimesi biraz evvel de söyledim. Edebi tenkit kitabında edebi. Bu bütün lehçelerde edebi edebidir. Bizde yazınsal oldu edebi edebi. Edebiyat yazın oldu. Yani bu liste yüzlerce bu şekilde uzatılabilir. Bir de on dokuzuncu asrın sonu yirminci asrın başındaki ortak fikir vermesi bakımından ortak Türkçe Türk dünyasıyla iki üç mısra sadece okuyacağım. Özbeklerin meşhur şairi Çolpan'ın bir iki üç beyit okuyacağım. İlmi marifet hem hünerden kaldı mahrum bizni halk diyor. Şimdi burada anlaşılmayan bir şey yok. İlim, marifet, hüner, mahrum, biz, halk hepsi yüzde yüz müşterek. Marifetsizlik balasıga yolukkan bizni halk diyor. Yani eğitimsizlik belasına, balasıga diyor, bela aynı kelime. Mektep orniga açıldı her mahalde meyhane, nefret etmek nari tursun, şaduhandan bizni halk. Millet halk nefret etmekten şaduhandan sevinçli oldu diyor. Şimdi bu kelimelerin hepsi bizde şaduhandan hepsi babalarımızın, dedelerimizin kullandığı kelimeler. Ama bugünkü lise talebesi bunları bilmiyor. Yani Türk dünyasıyla ortak anlaşma zeminini Stalin orada yıkarken burada da biz yıktık. Ez cümle bunu söyleyip gerisini tebliğin <laughs> okunmasını.